Arkadaşlar selam, bugün vlog çekecektim.
<laughs> Zaten gidiyoruz ama biraz.
<laughs> Gidecekler biraz ama unutmuşum. Yemek yedik. Ha, bir de Dubai'deyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Göstereyim.
Şöyle göstereyim.
Dubai Mall.
Arkadaşlar bugün
Evet.
evet başlıyoruz.
Ben her şekilde... Ya kolum. Ya Naz!
Islandı şu anda.
Lan Derin!
Bunu da kabuklarım.
Artık benim kanka.
Naz! Ya abi!
Ya abi!
Geri işlenmiş bir şey yok.
Ben de kanka ben çıkardım. Ağzına takıldım, ben ne yapayım?
Kurbağa.
Takıldım ana.
Arıyorum peşinden. 2, 4, 2, 7.
Bunun ağzı ne böyle lan?
Abla pro.
Kırdı çünkü hayvan ağzını.
Bir saniye.
Telefonum. <laughs> Soktu içine.
Ay bak oğlum kazanıyorum lan ben.
O sıra ben.
O sırada ben.
Sonra ben.
Gel.
Derin. Hile mi yaptın?
Hay. Ben ve hile.
<laughs> Harbiden.
Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Hadi.
Dur, bozuk mu bu? Bakayım.
Ya nasıl hadi?
Tamam hadi.
<laughs> Şaka var.
Hadi.
Oğlum herkese takıldı bugün.
Takıldım.
Takıldım ağına.
Aa, buradaki beni koydu ne?
Lan!
Hileci.
Hepsi benim.
Say.
Derin. Sikeceğim pudranı.
Ya pudra.
Keşke pudramız o yani.
Bir de büyük <laughs> olmasının hayali.
Pudramı.
Sen niye dua etmiyorsun kanka?
Abi. Neydi? Başka rengini istiyor.
Abi ben de. Evet bu arada ben ten rengini de alabilirdim. O fark ettim.
Söyle annene.
Zenginlik. Ama bize gelince kanka 50 liram yok.
Bizde işte kanka teyzesinin neydi? Uçaktan gelirken dök.
100 liram yok. Karttan atsam olur mu?
<laughs> Şey bekleyelim.
Ay kanka bozuğum yok. Sen alsan olur mu? Kanka bozmayayım şimdi.
Arkadaşlar benim cüzdanımda bir 15 tane falan 5 lira gördüm.
Arkadaşlar benim bir yalanım var.
Yani parayı ne?
15'te değil bu arada kanka. 5'liklerden falan 100 lira çıkarttım az önce.
Bak kanıt abi bir sürü 5 lira.
Ben böyle bir zenginim işte.
Yay yay.
Yani bu
Bunlar
Arkadaşlar sonunda Bulut teşvik ediyor.
Allah adam beni de.
Bekliyoruz. Bana dedi ki saat kaçta geleceğim dedi.
3 5.
Saat kaç? Bulut. Sen.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Arkadaşlar Bulut 10 aydır görmüyoruz. Aa, Bulut'u bir yıldır görmüyoruz lan. Ya.
Oha, pijama falan mı? Ben çok şık geldim herhalde.
Olsun kanka, ben sana veririm. Ya.
Kaç ay oldu?
Bir yıl oldu kanka.
Kaç yıl
Oldu biraz.
2025 falan.
Abi kız ne kadar eğiliyor kanka.
Bir yılın böyle zıplayış.
Doğru dedim.
Ya. Arkadaşlar bilin bakalım biz yine ne yapıyoruz?
Yemek yiyoruz tabii ki.
Yine tatlı yiyoruz. Her vlogda tatlı.
Buraya
Oha. Oha. Naz buna niye çikolata bandırdı?
Ve çıkmıyor, daha da yapış. O her yer çikolata oldu.
Onu yiyecek misin?
Kusacağım.
Ben vazgeçtim, yemeyeceğim galiba.
Bir de bulandı.
İştahım kaçtı kanka.
Al yavrum ye sen, yazık. Al bak bu temiz. Tertemiz.
Tamam yeterli.
Muzu bitir sen. Ah bunu da bitir. Sen o poşeti al, topraklı çikolata.
Damlıyor ısır.
Ekmek getireyim dedi garson. Tabağı alması gerekiyor normalde. Hani suyacaksınız, ekmek getireyim mi dedi. Ciddi mi söylüyor? Gerçekten ciddi söylüyor. Gerek yok dedi.
Bir böyle yapmış. Onda
Yiyecek misiniz falan filan. Dedim yok istemiyorum. Bir de ne oldu biliyor musunuz? İçindeki sufle çok akmıyordu. Sonra biz de gittik çay söylettik. Çay ikram ettiler bize. Çayı içine dökmeden inşallah aksın diye.
Bak.
Ne yapmış ki?
Eşeğoğlu eşeğe bak. Burama bir şey dökülmüş.
Ha.
Ben de beni sen yaptın diye geldim.
O da evet dedi.
Sonra böyle kafası
Mahcup.
O da evet dedi.
mahcubiyetle. Kendini ifşalamasam.
Buramda çikolata kalmıştı.
Oraya sürdüm.
Elimden bir şey oluyor.
Ve görüp söylemişti. Çabuk yaptığını.
Ben ilk başta dedim ki Sude abla, Sude abla dedim. Sonra dedim ki ben kendi yaptığını düşünüyorum.
Sonra ben de sana hava atarken gerçekten hava geldin.
Öyle oldu.
Yardım edeyim dedim.
Hadi Naz. Var bilerek kamerayı açıyorum. Şovcu ya.
Vallahi şov yapmak için sadece.
Benim güzelliğine bakar mısınız elimin?
Sen de attın.
Keşke dönseydin kanka.
Za. Za.
Kanka keşke dönseydin.
Bu ikisi var ya, bu da bitemez.
Dönse miydin?
Ay esasında bunu. Ay ilerle. Dur alacağım.
Kalkamıyorum.
Arkadaşlar Naz benimle dalga geçiyordu 2 vlog önce. Hamladım diye. Şu an kendisinin başına geldi. Karma spor.
Oh.
Barista.
Kola oldu. Aslı kaçtı abi. Bu sefer olacak.
Düz tut bulut.
Düz.
O patlayamıyor.
Dur o. Bu kadar mıydı?
Wow.
Geliyor geliyor kanka, balkon tut.
Aptal gerizekalı.
Ben onu içmem. Ben ondan içmem.
İçine çek.
İçeceksin.
Abi kesin çok çirkin çıktım.
Arkadaşlar Beril'in... Yo çok güzelsin. <laughs> Şaka yap. Arkadaşlar Beril'in dikişlerini aldırmaya geldik. Beril çok yemek yediği için dikişleri atmış.
22, 22.
<laughs> O nasıl bir gülüştü lan? Arkadaşlar bugün
Berenlere geldim.
Berenlere geldim ve tavuk pilav yiyeceğim.
Beren makyajını yaptıktan
<laughs> Beren makyajı yaptıktan sonra çekin.
sonra.
Arkadaşlar Beren'in yaptığı yemeği yiyoruz. Ama bekleyin. Arkadaşlar selam. Bugün Beren'in yaptığı
50. video bak.
tatsız. Şaka yaptım kanka, çok güzelmiş. Çok güzel.
Naz tatsız demiştiniz. Bilerek öyle yaptım Naz, sus.
Güzel.
Az önce diyordu ki aşırı güzel olmuş kanka, çok beğendim. Ellerin var ya dert görmesin. Allah ne muradın varsa versin diyordu. Şimdi burada gelmiş şöyle yapıyor. Çok güzel.
Big body Benz gidiyor. Big body pack wow. Okay. Buradan bakmandan kali. Bağdat'tan bari. Gitti. Arkadaşlar selam, derinlere geldik.
Döngü amına koyayım.
Selin burada var.
Merhaba.
Ben beyazsın, ben senin yanında sapsarıyım.
Apartmanda.
Burada Beren var. Beren selam ver.
Boşluk. B blok. Merhaba.
Bugün çok güzel bir vlog sizi bekliyor arkadaşlar.
Kadıköy İstanbul.
Ama ben haftalık vlog yapıyorum. Bugün özel değil. <laughs> Bulut'a geldik. Hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Yerimi boşu boşu oldu. Şöyle selam.
Kanka yok.
Belli bekliyoruz tahmin edebileceğiniz üzere.
Aa!
Bir şey demeyeyim.
Yine.
Tokat yedim saçımla.
<laughs> Pardon. Doğum günü kızı, doğum günü kızı.
Pardon. Oluyor. Anayasa ya.
<laughs> Arkadaşlar gidin bakalım kim 15 saat sonra geldi.
Severim. Gönlümü alacakmış böyle.
Ha, TikTok çekmiyormuş ya, şey alıyormuş. Çiçek.
Ayakkabını içeri al.
Ya.
Arkadaşlar Bulut'un telefonu <laughs> evet.
Ya kankalar gerek yoktu.
Kumanda nerede?
Arkada hiç şarkı ne alaka? Doğum günün kutlu olsun Derin.
Açarım bak. Manitam.
Ya.
Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel.
Ya.
Sen oğlum İran çek bizi.
<laughs> Kameraman değil.
Kameraman değil.
Hadi Gençler. Ya sen yeni Ben zaten
Yemek. Şey biliyor
Sarılayım hala, ne yapayım? Talha var Talha.
Ya açtık biz onu sen gelene kadar. Ay heyecanlandım.
Abi abim.
Demek hasta sana kartına.
Gelmeyeceğim biliyorum.
75 71. Efendim?
Yazdım bir kere kenara. Şu an müsait değilim, sonra arayayım seni.
Ne?
Şu an müsait değilim, seni sonra arayayım mı?
Hı hı. Hadi bay bay.
Kanka biliyor musun?
Bilmiyorum numaraya yaptım, hadi kapat.
Hadi bay bay.
Naz mı var yanında?
Naz yanımda evet şu an.
Çok
Kes hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Açmıyor. Alo.
Alo.
Şu an müsait değilim de sonra arayayım seni.
Sen aradın.
Ben seni sonra arayacağım. Meşgulüm şu an.
Sen aradın.
Meşgulüm şu an. Hadi hadi. Sonra ararım.
Naz sen aradın.
Tamam hadi görüşürüz. Bay bay. Arayacağım ben seni. <laughs> Asla tepki vermiyor. Ay. <laughs> Görüntü FaceTime bir anda. Tamam kankacığım atacağım. Hadi vlog çek.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu kanka? Ben bu olaydan habersiz.
Naz beni onu kaybedeceğimi düşünüyor. Yolu yani kaybedeceğimi düşünüyor. Dedi ki kanka dedi tamam dedi, sana bir kere güveniyorum dedi. Arkadaşlar geçen güvenmediğinde ne oldu biliyor musunuz? Şimdi hemen bunu anlatıyorum. Kesin hızlandıracaksın falan buraya kanka ama neyse.
Yalnızım bu kalabalık ortasında, başına buyruk bir imkansız var. Durup durup sana beni
Bakın nasıl buluyorum.
<laughs> Kanka bu özürler için yapılmış bir şey değil mi kanka? Anlamadım yani. Arkadaşlar hayatımda ilk defa Beril'e güvendim. Hayırlısı yani. Bana ne yaptı biliyor musunuz? <laughs> Konuşuyorum şöyle yapıyor. <laughs> Abi ne yapıyorsun kanka?
Bugün bir boş
Niye oraya götürüyorsun beni?
Kameraya bakmaya çalışıyorum. Bugün bir boş konuştu.
Hiçbir şey yapmadım kanka. Hiçbir şey yapmadım. Mesela zorbalandım yani. Bir de Beril tarafından yani.
Ya mal çok ilginç.
19T geliyor. 19T geçiyor muydu?
Lan kanka. Ay baksana bu.
Ne?
Bildiğin ay gibi bir şey.
Mal mısın kanka? Büyütünce büyüdüğü için olabilir mi? Yıldız kanka. Mal mısın sen?
Ay kanka yıldız değil bu. Oha Satürn.
<laughs> Yıldız kim Venüs? <laughs>
Arkadaşlar sonunda bindik otobüse. Bir koşmuşuz.
Arkadaşlar biz tam dedik gidelim hani başka bir yere. Otobüs geldi, biz bir koştuk geri.
Koş. Arkadaşlar merhaba, bugün vlogumuzda. Aa, hayranımla karşılaştım. Merhaba de. <laughs> Merhaba. Fotoğraf mı çekmek istiyorsan olur. Arkadaşlar fanım geldi. Benimle video çekmek istiyor. Ama ben onu almıyorum içeri. Özel şey yaptım. Cam yaptım kendime. <laughs> Evet görüşürüz. Artık beni salar mısın? Evet hadi gider misin? Git hadi git. Tamam. Evet hadi gider misin? Git. Deniz ısrar etti vloguna dahil olmak istiyorum diye ben.
YouTube'da paylaşacak mısın bunu bu arada?
Evet.